Su akar yatağını bulur.
Dur dur.
Ama çok iyi giriyor ya. Hadi Ahmet Kaya gir artık.
Hadi gir. Sen mi giriyorsun önce, ben mi giriyorum?
Gir kardeşim.
Ben gireyim. Gireyim.
Rafinha 5-8 gün mü? 400 milyon sayayım sana. Allah senin belanı versin.
Kendine geçen geceler unutulup gider mi? Acılar biter mi? Bir bebek özleminde seni aramak var ya, bu hep böyle böyle gider mi? Bir bebek özleminde seni aramak var ya, bu hep böyle böyle gider mi?
Özlem.
Sen asolist misin? Yükset içinde güneş güller biter mi?
<laughs> Ben nakaratı bekliyorum.
Dakika mı? Bir menekşe hasret kokusunda seni aramak var ya, bu hep böyle böyle gider mi?
Arkadan sesi veriyorum.
Menekşe kokusunda <laughs> seni aramak var ya, bu hep böyle böyle gider mi?
Allah! Telefon düştü. Dayanamadı şarkıya.
Ha, geliyor geliyor.
Kendine iyi bak, beni düşünme. Su akar yatağını bulur. Kendine iyi bak, beni düşünme.
İyi bak. Düşünme.
Su akar yatağını bulur.
Bulur. Yine iyi bak.
Kendine iyi bak, beni düşünme.
<laughs> Düşünme. Bu akar yatağını bulur.
Su akar yatağını.
Kendine.
Kendine iyi bak, beni düşünme. Su akar yatağını bulur.
Bengel gungul gene gungul.